İzmir Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri şüphe üzerine durdurulan yabancı uyruklu bir otomobilde yirmi yedi kilo altı yüz seksen gram eroin ele geçirdi.
Biri öbür tarafa çek. Açılan harika oldu vallahi, bravo yani.
Edinilen bilgiye göre Bornova ilçesinde uygulamada şüphe üzerine Yunan plakalı bir araç durduruldu. Araçta bulunan E B ve E T isimli bayanın şüpheli tavırlar sergilemesi üzerine İzmir Cumhuriyet Başsavcılığından arama kararı alındı. Daha sonra dedektör köpekleri Rota ve Maya araçta uyuşturucu aradı.
Kapı resim alalım.
Tamam.
Şey, kırk üç burası. Şey, kırk üç.
Yapılan aramalar neticesinde ise aracın tavan kısmına özel bir bölmeye zulalanmış vaziyette daralı ağırlığı yirmi yedi kilo altı yüz seksen gram gelen uyuşturucu eroin maddesi ele geçirildi.
on, on iki. Bunlar nasıl? Bir tanesi açık abi.
Bayan arkadaş vardı ya yanında nezaret eden.
Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne getirilen otomobil sürücüsü E B ile yanında bulunan üniversite öğrencisi Arnavut uyruklu kız arkadaşı E T sorgularında İran'dan getirilen uyuşturucuyu Hakkari'den alarak Arnavutluğa götürdüklerini ifade etti. E B ve E T sorgularının ardından adliyeye sevk edildi.